Merhabalar, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam diliyorum. İnsan bazen okuduğuna, gördüğüne, duyduğuna inanmakta çok zorlanıyor. Bazı durumlarda bu kadar da olmaz diyorsunuz. Bazı durumlarda bu da yapılmaz diyorsunuz. Bazı hallerde bu kadarına da pes diyorsunuz. Yuh diyorsunuz, olmaz diyorsunuz. Ancak sonuçta gerçek olduğunu da kabul etmek durumunda kalıyorsunuz. Bugün böyle bir haberle karşılaştım. Haberi internette okuduktan sonra peşine düştüm. Gazeteler vermiş, medyada var. Medyadan okudum. İnanmadım, inanmakta zorlandım. Bir de girdim. Yayınlanan programı, canlı olarak yayınlanan programın YouTube'daki tekrarını izledim. Söz konusu Türkiye'nin Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler 6 aydır görevde. Bu 6 aylık süreç içerisinde medyaya özel bir demeç vermemişti. Herkes de onun işte ne düşündüğünü merak ediyordu. Ayaküstü bir takım açıklamaları olmuştu gündemdeki konularla ilgili ama derli toplu bir değerlendirmesi olmamıştı. Şimdi Türkiye'nin Milli Savunma Bakanı Orta Doğu'daki gelişmeleri, Türk-Amerikan ilişkilerini, Kürt meselesiyle ilgili gelişmeleri, Suriye'yi, Irak'ı topluca bir değerlendiriyor. Dediğim gibi önemli olan Kürtlerle ilgili söyledikleriydi ve bunları döne döne birkaç kez dinledim. Zor oluyor, insanın canı da sıkılıyor, insan rahatsız da oluyor ama bir şey kaçırmayayım diye, acaba yanlış mı anladım diye üzerine üzerine dinliyorsunuz. Durum şu, Türkiye'nin Milli Savunma Bakanı Suriye ile ilgili gelişmeleri değerlendirirken diyor ki aslında Suriye rejiminin bize teşekkür etmesi gerekiyor. Çünkü biz Suriye'ye huzur getirdik diyor. Aynen böyle diyor. Çünkü diyor biz Suriye'yi IŞİD tehlikesinden kurtardık. IŞİD'le göğüs göğüse mücadele ettik. IŞİD'i Suriye'de biz yendik ve biz IŞİD'i yenilgiye uğrattıktan sonra IŞİD Irak'a doğru çekildi. IŞİD terör örgütünü Suriye'de biz yani Türk ordusu olarak yendik ve Suriye'yi huzura kavuşturduk diyor. Bunun için de Suriye rejiminden teşekkür beklediğini söylüyor. Oradan ne zaman nasıl çıkacaklarına ilişkin soruya da şöyle bir cevap veriyor. Suriye'de yeni bir anayasa yapılır. Yeni anayasadan sonra seçim olur. Seçimden sonra kim gelirse rejim, yeni siyasi liderlik sorumluluklarına sahip çıkarsa biz de Suriye'den çekiliriz. Bizim kimsenin toprağında gözümüz falan yok diyor. Dörtlü toplantılarının da yakında yeniden başlayacağını söylüyor. Türkiye, İran, Rusya ve Suriye arasındaki dörtlü toplantılarında yakında başlayacağını söylüyor. Ama dediğim şu, çok açık bir biçimde Türkiye'nin Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Türkiye'nin <clears throat> NTV kanalına yaptığı değerlendirmede Suriye'ye huzur getirdik, Suriye'yi IŞİD tehlikesinden kurtardık, Suriye'deki rejimin bize bir teşekkür borcu var diyor.
Afrin orta yerde, Girê Spî orta yerde, Serikani orta yerde, zulüm orta yerde, işgal orta yerde, saldırılar orta yerde, IŞİD'le mücadele eden Kürtlerin verdiği bedeller orta yerde, Kobani direnişi orta yerde, Bağoz direnişi orta yerde, Rakka'nın, Tapka'nın kurtarılması orta yerde. Yani çok yakın zamanda yaşanmış bir tarih ve Kürtlerin kanı ve canı pahasına yaşanmış bir tarih ve orada Kürtlerin ağır bedeller ödeyerek IŞİD'e karşı kazandıkları bir zafer var. Ve Türkiye'nin Milli Savunma Bakanı bugün çıkıp aynaya bakmadan, utanmadan, sıkılmadan diyor ki IŞİD tehlikesinden Suriye'yi biz kurtardık. IŞİD'le biz mücadele ettik. IŞİD'i biz yenilgiye uğrattık. Dolayısıyla bize bir teşekkür etsinler diyor. Yani gerçekten bu kadarına pes. Ama işte Türkiye'nin şizofren diyebileceğim, kendi gerçekliğinin farkında olmayan siyasi ve askeri liderliğinin tarihten bu yana da yapa geldikleri bir çarpıtma siyasetinin de sonuçları. Dolayısıyla önemliydi. Bunu sizinle şundan paylaşmak istediğim. Yani sizin ödediğiniz bedelleri bile size karşı kullanabilen, sizin ödediğiniz bedelleri sizden çalmaya dönük ve bunu sizin varlığınıza bir tehdit olarak dönüştürmeye çalışan bir siyasal anlayış böyle bu kadar pespaye, böyle bu kadar ahlaksız diyebileceğim yaklaşım dünyada eşine ender rastlanır bir yaklaşım. O yüzden sizinle paylaşayım istedim. Türkiye'nin Milli Savunma Bakanı'nın Güney Kürdistan'la ilgili de söyledikleri var. Orada da işte Türkiye'nin askeri ve siyasi yetkililerinin 40 yıldır tekrar ede geldikleri ezberleri söylüyor. Son terörist kalıncaya kadar savaşmaya devam edeceğiz. Ya gelir teslim olurlar ya onları tasfiye edeceğiz diyor. Yani Kürt meselesinde Suriye'de ve Irak'ta, Güney Kürdistan ve Rojava boyutuyla da politikalarında kısa erimde de gelecekte de bir değişiklik olmayacağının mesajlarını veriyor. Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerde de olumlu bir çerçeve çiziyor. Beklentilerimiz karşılayacak bir problem görmüyoruz. En azından F-16 savaş uçaklarını alacaklarını falan söylüyorlar. İsrail'e dönük eleştirileri var. Onlar medyada bunlar çok önemli değil ama esas olarak Suriye konusundaki tutumları, Suriye'deki yaklaşımları yaptıklarına rağmen, oradaki mezalime rağmen söyledikleri önemliydi. Bunu da sizinle paylaşayım istedim. Önemli bir gelişme Avrupa Birliği cenahından geldi. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi, İnsan Hakları Mahkemesi'nin üst komitesidir, danışma kuruludur. Bütün dosyalar İnsan Hakları Mahkemesi'nde karara bağlanmayan dosyalar son merci olarak Bakanlar Komitesi'ne gider ve Bakanlar Komitesi bir karar verir. Bakanlar Komitesi'nin kararları Avrupa Parlamentosu'na gelir ve orada Bakanlar Komitesi'nin kararı uygun gördüğü biçimde, önerdiği biçimde sonuçlanır.
Bakanlar Komitesi uzunca bir süredir Türkiye'nin Avrupa Konseyi'nden çıkarılması konusunda bir takım taleplere rağmen işi hep yokuşa sürüyor. Osman Kavala davasında, Kürt siyasetçiler davasında, özellikle Selahattin Demirtaş davasında, HDP'nin önceki dönem eş genel başkanı Kürt siyasetçi, aynı şekilde Figen Yüksekdağ davasında, yani Kürtlerle ilgili davalarda şimdiye kadar biraz hani deyim yerindeyse top çevirdiler. Zamana oynadılar. Türkiye'yi bir parça tolere ettiler yani. Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin hem Selahattin Demirtaş için hem Osman Kavala için hem Figen Yüksekdağ için verdiği kararların hiçbirisini uygulamadı. Reddetti. Aslında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan başta olmak üzere bir sürü siyasiler hakaret de ettiler, itiraz da ettiler. Şimdi ama Bakanlar Komitesi geçen hafta bir kapalı oturumda durum değerlendirdi. Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Osman Kavala davalarını değerlendirdi. Ondan sonra bir karar aldı. Almış oldukları karar şu: Türkiye'ye bir kez daha bir çağrı yapıyorlar. Osman Kavala'yı, Selahattin Demirtaş'ı ve Figen Yüksekdağ'ı derhal serbest bırakın diyorlar. Bunların serbest bırakılması için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin almış olduğu kararları uygulayın diyor. Bu kararlar da zaten bunların serbest bırakılmasını öngörüyor. Dolayısıyla onları bir an önce diyor ama derhal serbest bırakın diyor. Tabii Türkiye'nin serbest bırakmayacağını Bakanlar Komitesi üyeleri de çok iyi bildikleri için geniş bir karar alıyorlar. Diyorlar ki eğer kararda bu da var, Mart 2024'e kadar, yani Türkiye'ye bir süre de veriyorlar, 3-4 aylık bir süre. Mart 2024'e kadar Türkiye bunları serbest bırakmıyorsa durumu yeniden değerlendireceğiz ve nihai bir karar vereceğiz. Ve bu arada Türkiye ile de bunların serbest bırakılması konusunda bir takım ilişkiler yürüteceğiz. Görüşmeler yapacağız. Bakanlar Komitesi'nin görevlendirdiği bir de komisyon var. Türkiye'ye gelecek, işte Adalet Bakanlığı ile ilgili yetkililerle görüşecek. Anlaşıldığı kadarıyla Bakanlar Komitesi şimdi işi bir parça gecikmeli de olsa sıkı tutuyor. Mart'a kadar bunları bırakın diyor. Mart'a kadar bırakmazsanız yeni bir durum değerlendirmesi yapacağız diyor. Bu yeni durum değerlendirmesi aslında son bir durum değerlendirmesidir. Ondan sonra bu dosyalarla ilgili yeniden toplanmaları gerektirmeyecek bir durum var çünkü. O da şu, Avrupa Konseyi'nden Türkiye'nin çıkarılmasını isteyebilir Bakanlar Komitesi. Bu çok önemli. Türkiye Avrupa Konseyi'nin kurucu üyelerinden birisi. Önemli ölçüde zaten dünyadan izole olmuş, tecrit olmuş bir devlet, bir korsan devlet, bir terör devleti olarak görülüyor. Ama yeni dönemde Erdoğan yeni kabinesiyle birlikte ekonomik sıkıntılarından da kaynaklanan bir takım nedenlerden ötürü Amerika ile Avrupa ile ilişkileri bir parça dengede götürmek istiyor. Düzeltmenin arayışında Mehmet Şimşek sürekli bunlarla ilgili bir takım ekonomik düzenlemeler konusunda görüşmeler yapıyor. Almış oldukları kararları uygulamaya çalışıyor.
Siyasi olarak henüz Avrupa Birliği ile Amerika ile bir dalga boyu yakalayamadılar ama ekonomik olarak şimdi aynı cephede gidiyorlar. Yavaş yavaş siyasi açılımlar yapacaklarının mesajlarını da veriyorlar. Dediğim gibi eğer Bakanlar Komitesi işi sıkı tutar, Türkiye'nin üyelikten çıkarılmasını gündeme getirirse Türkiye Osman Kavala, Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ı serbest bırakabilir. Bütün mesele Avrupa Birliği'nin ciddiyetinde düğümlenmiş gibi görünüyor. Şimdiye kadar bu ciddiyeti sergilemediler ama onlar da son noktaya geldiler. Son aşama Mart 2024. Naçizane önerim şudur: Avrupa Birliği, Bakanlar Komitesi, Avrupa Parlamentosu, Avrupa Konseyi, işte genel olarak Avrupa Birliği kurumları bu konuda yeni bir taviz vermeye yanaşmazlarsa, ki verebilecekleri bir taviz de kalmadı. Son aşamadayız dediğim gibi. Türkiye'nin bir yıl içerisinde bilemediğiniz en fazla bir yıl içerisinde Osman Kavala Demirtaşları serbest bırakması kaçınılmaz hale gelebilir. Türkiye'de bir yasal hukuk, adalet, bir anayasal düzenleme de gerekmiyor bu konuda. Çünkü bunlar zaten keyfi olarak tutuklanmışlar ve intikam hissiyle tutuklanmışlar. Osman Kavala Türkiye'nin azınlıklarıyla ilgili sivil toplum faaliyeti yürüttüğü için Ermenilerle, Asuri Süryanilerle, Yahudilerle, Alevilerle, Romanlarla ilgili gelişmelerde bir takım faaliyetlere destek sunduğu için Türkiye tarafından cezalandırılıyor. Selahattin Demirtaş'a geçenlerde zaten kendisi savunmasında söyledi. Bir Kürt olduğum için, Kürt siyasetçi olduğum için siz beni tutukluyor ve yargılıyorsunuz dedi. Bunu herkes de biliyor aslında. Dediğim gibi yani Türkiye'nin bu keyfi uygulamalarına son verebilme ihtimali önümüzdeki yıl için geçerliliğini koruyor. Bu arada yeni yasalar çıkarırlar, yeni cezalar verebilirler, devam eden mahkemeler. Ne olursa olsun Avrupa Birliği işi sıkı tutarsa Türkiye'nin bu sefer kaçabileceği bir yer olmayacak. Son olarak kaç gündür Türkiye'de Şeyh Said Efendi ile ilgili tartışmalar var. Türkiye'de işte kayyumun Diyarbakır'a atadığı kayyum yönetiminin Türkiye İçişleri Bakanlığı'na atadığı Büyükşehir Belediye'deki kayyum yönetimi Diyarbakır'daki bir bulvara Şeyh Said ismini verdi. Tabii seçim var, yerel seçimler var. Biraz da bu mütedeyyin muhafazakar Kürtleri etkilemek için AKP'liler, devlet böyle bir takım oyunlar yapabiliyorlar. Şeyh Said ismini bir bulvara verdiler. Fakat buna çok sert tepki gösterdi. Türkiye'nin Kemalistleri, komünistleri, hep birlikte ırkçıları, faşistleri harekete geçtiler. Önce Türkiye'nin Komünist Partisi çıktı ki bu Komünist Parti Şeyh Said isyanında bile Birinci Enternasyonale ve uluslararası topluma Şeyh Said hareketini karalayan, çarpıtan, onu gerçek olgusunun dışına göstermeye çalışan bir faaliyet yürütmüştü. Şeyh Said karşıtı bir hareket. Türkiye Komünist Partisi o gün de bugün de Şeyh Said ve Kürt karşıtı bir hareket. Türkiye Komünist Partisi bir açıklama yaptı, tepki gösterdi. Ondan sonra Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ bir açıklama yaptı, tepki gösterdi. Çok seviyesiz şeyler yazdı. Daha sonra Gazeteci Fatih Altaylı aslında gazeteci değil de işte bir özel savaş elemanı, o da bir <clears throat> uzunca bir süredir devletin derinliğindeki bir takım güçlerin aparat olarak kullandığı biri, bunu herkes de biliyor. O çıktı, Şeyh Said Efendi'ye hakaret etti, saygısızlık etti. Bugün de biliyorsunuz Diyarbakır'da Ensarioğlu ailesi var. O Ensarioğlu ailesinden Selim Ensarioğlu İYİ Parti'ye geçmişti. O da çıktı bugün bir açıklama yaptı. Dedi ki Şeyh Said Efendi'ye yapılan ithamları, hakaretleri, şiddetleri reddediyorum. Dolayısıyla onların mezar yerlerinin de açıklanması lazım. Toplumsal bir barışa da ihtiyacımız var. Şeyh Said'in, Seyit Rıza'nın, Bediüzzaman Said-i Nursi'nin mezar yerleri açıklansın, bu yarada kapansın dedi. Yani Selim Ensarioğlu'nun söylediği budur. Bu açıklamadan hemen sonra İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de bir talimat verdi İYİ Parti'ye. Selim Ensarioğlu'nu ihraç istemiyle disiplin kuruluna gönderdiler. İYİ Parti'nin ihraç edecekler. Şimdi Şeyh Said Efendi'nin anlaşıldığı kadarıyla 100 yıl önce Kemalist rejime, Kürtlere ihanet eden bu rejime isyan eden bir halk önderinin bu şeye maruz kalması, saygısızlığa maruz kalması Kürtleri de çok incitti. Kürt partilerinden, Kürt siyasetçilerinden peş peşe açıklamalar geldi. Kürtler sosyal medyada bu saygısızlığa büyük tepki gösterdiler. DEM Parti'den de diğer partilerden de açıklamalar geldi. Şeyh Said Efendi'ye hakaret edenlere haddinizi bilin, hadsizlik etmeyin diye cevaplar verdiler. Kürtler de çok sert bir tepki gösterdiler. Olumluydu, önemliydi. Ama şunu söylemem lazım. Türkiye kendi geçmişinden kaçamıyor bir türlü. Şimdi Türkiye'de Şeyh Said hayaleti dolaşıyor. Onun ruhu Kemalist katilleri, katillerin işbirlikçilerini, ırkçıları, faşistleri, herkesi korkutuyor, ürkütüyor. Çünkü Kürt mücadelesi devam ettiği sürece, Kürtlerin özgürlük arayışları devam ettiği sürece Şeyh Said Efendilerin, Seyit Rızaların, Said-i Nursilerin, Alişerlerin, Zarifelerin mücadelesinin üzerini örtmek, onları toprağa gömmek, tarihe gömmek, karanlığa gömmek de mümkün olmuyor. Geri geliyorlar. Kürtlerin mücadelesi sayesinde Kürtlerin kahramanları, önderleri, kanaat önderleri, siyasal önderleri geri geliyorlar. Bu da Türkiye'yi çok zorluyor. Şeyh Said'le ilgili tartışmalara bu açıdan bakmak lazım ve onların hakkını ve hukukunu koruyacak mücadeleyi de sürdürmek lazım. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın, iyi bir akşam diliyorum.